Herkesin kağıdı kalemi hazırlamasını istiyor. Evet, belki de kağıdınız kaleminiz hazır. E, çünkü şimdi sırada hızlı ve sağlıklı zayıflamak için on altın kuralı var Güneş Hanım'ın.
On kural.
Evet, Güneş Hanım'ın zayıflamak ve sağlıklı kalmak için on altın kuralını, kuralını siz şimdi kağıdı kalemi hazırladınız, yazmaya başladınız. Birle başlıyoruz.
Başlayalım. Bunu evin her yerine yapıştırın.
Evet. on altın kuralın, yani hızlı ve sağlıklı zayıflamak için on altın kuralın birincisi nedir Güneş Hanım?
Bir. İki saatte bir ara öğün yapacağız. Bu şart. O kadar iyi gelecek ki size. Çünkü gün boyu bizim enerjiye ihtiyacımız var. Biz bütün gün yatmıyoruz. İşe gidiyoruz, çalışıyoruz, alışverişe çıkıyoruz, vücudumuzu kullanıyoruz. O yüzden burada birinci öğünü, birinci kuralı atlamayın. Bu hayatınızı değiştirecek bir kural. İki saatte bir ya da üç saat en fazla. Sabah sekiz gibi kahvaltı yaptınız, on on bir gibi ara öğün yapacağız.
Veya işe gidenler için daha erken saate alınacak.
Daha erken olabilir. O aralara iki üç saatte bir işte kuru yemiş, küçük bir meyve, bir bardak süt gibi ara öğünler koyduğunuzda kendinizi çok daha dinç hissedeceksiniz.
Evet, kural iki.
İki, günde sekiz bardak su.
Yaşasın, çok seviyorum.
Su o kadar değerli ki bizim için. Bütün fonksiyonlarınızın eksiksiz çalışması için birinci sırada suya ihtiyacımız var. O yüzden lütfen suyu eksik bırakmayın. Şimdi havalar çok soğuk. O yüzden biliyorum su tüketimi azaldı. Hemen saymaya başlayın. Bakalım bugün kaç bardak su içtiniz. Şimdi bir düşünün. O yüzden sekiz bardağı tamamlıyorsanız işler yolunda demektir.
Evet, hızlı ve sağlıklı zayıflamak için on altın kuralın üçüncüsündeyiz sevgili seyirciler.
Günde iki fincan yeşil çay içiyoruz. Metabolizmayı hızlandırır, bağışıklık sistemine çok iyi gelir ve gerçekten çok çok faydalı özellikleri var. Çünkü e, kansere karşı da koruyucu olduğunu biz biliyoruz. Yeşil çaya bizim ihtiyacımız var. Uyanıklık verir, dinçlik verir. Günde iki fincan içenler daha kolay zayıflıyorlar, haberiniz olsun.
Evet, dördüncü altın kuralımız
üç bardak süt ya da yoğurt. Bunu dağıtın. Süt olsun, yoğurt olsun, kefir olabilir, ayran olabilir ya da yemeğin yanında güzel bir cacık olabilir. Ama üç porsiyonu mutlaka her gün tamamlayın. Çünkü zayıflamayı, özellikle yağ yakımını hızlandıran süt ve yoğurdun içindeki kalsiyum. Bunu asla unutmuyoruz.
ve beşinci altın kural.
Haftada üç gün balık yiyoruz. Balığı fırına atıyorsunuz on beş yirmi dakika. Bence en pratik, en kolay yemeklerden bir tanesi. O yüzden haftanın üç gününe ailecek sofrada balık olacak, hızlı zayıflanın.
Evet, hızlı ve sağlıklı zayıflamak için on altın kuralın altıncısını çok seviyorum.
Her gün bir tane yumurta yiyoruz.
Evet, haşlanmış yumurta yerim mutlaka.
Süper. Haşlanmış. Biraz yağsız bir omlet bile olabilir. Menemen de olabilir. E, o yüzden her gün bir tane yumurta yiyorsunuz.
Ve yedinci altın kural.
Lezzetsiz yemekler yemeyin. Haşlanmış kuru kuru şeyler yemeyin. Baharat kullanın. Baharat hem lezzet hem sağlık katar.
Evet, kekik, nane, pul biber.
Sumak, Hepsi olur.
Karabiber, sumak, her şey olsun.
Karabiber hepsi olur.
Ve sekizinci altın kuralımız, her gün farklı yemekler yiyin.
Her gün farklı yemek.
Nereden bulacağız diyeceğiz farklı yemek? E ya öyle bir durumumuz yoksa Güneş Hanım ne yapalım?
Evinizdeki sebzelerle e, ne varsa, dolapta ne varsa, ne alıyorsanız sadece aynı şekilde yemeyin.
Ha, ne varsa tamam. Tamam.
Tavuk mu alıyorsunuz? Tavuğu bir gün salçalı yapın, bir gün biberli pişirin, bir gün fırına atın.
Bir gün haşlama yapın.
Ama bir gün haşlama yapın.
Çorbasını yapın.
Yapın, değiştirin, çeşit katın.
Evet ve dokuzuncu altın kural.
Her gün aynı şeyi yemeyin. Her gün kırk beş dakika, bir saat yürüyüş yapacağız. Mutlaka bunu asla ve asla hayatınızdan çıkarmayın.
Evet, harika, çok seviyorum sporu. Ve onuncu yani hızlı ve sağlıklı zayıflamak için onuncu altın kuralımız.
Yaptığınız sporun saatini, şiddetini değiştirin. Her gün aynı saatte aynı şeyler yapmayın. Vücudu şaşırtın. Çünkü bu şaşırtmalar zayıflamayı hızlandırır.
Çok teşekkür ediyoruz efendim, beslenme uzmanı diyetisyen Güneş Aksüs. Bizi bilgilendirdiniz, bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İsminiz gibi güneş gibi geldiniz. Size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bir başka programda yine altın kurallarla birlikte olmak istiyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Yine buluşmak üzere.